Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'ndan yepyeni fragman görüntüleri getirdim. İşte arkadaşlar, merakla beklenen 14. bölüm fragman fotogalerisi paylaşıldı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız videomuzu like etmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.